Tipi geç. Amına koyayım, tipe bak la. Nasıl bir şeye döndük. <laughs> Ananı sikeyim. Al bu canım senin olsun. Yol.
Ne yapıyorsun ya?
Merhabalar. Bu aracın Evet.
Araç senin mi?
Aracı boyatacaktım da.
Kiralık mı?
Kiralık boyatacağım.
Kiralık.
Evet.
Ay, kaça boyarız, kaça boyarız. Bu bizden olsun ya. Sen hangi renk istiyordun?
O zaman yeşil.
Yeşil. Sen yeşile boya aracı. O zaman sen yeşil yap aracı.
<laughs> O zaman yeşil yap.
Yap.
Abi abi.
Efendim.
Kulağına bir fısıldayabilir miyim?
Bir saniye.
Fısıldayayım mı abi? Abi abi. Şarkı açabilir miyim abi?
Çık çıktığında. Çık, çıktığın zaman açarsın.
Kolay gelsin. Ne kadar param var? iki bin yüz elli. Ha. Tamam, ben bunun hepsiyle de <laughs> aracımı boyatacağım. Hepsiyle ama dayı. Ay ay. Fantezi biliyor musun abi, modifiye bir yaşam tarzıdır ya. Vallahi modifiye bir yaşam tarzıdır ya. Bas bas. Daha çok boyatacağım, daha çok. Nerede bunlar? Ha, yine mekandalar değil mi? Aracın yarısı turuncu olacak.
Yarısı turuncu ne demek?
Yani yap bir şeyler renk.
Bunu... Şöyle mi?
Heh, değiştir abi. Bunu beğenmedim. Yok abi. Değiş abi.
Şu, şu, şu.
Değiş. Değiş.
Renk kalmadı amına. Şu.
Değiş.
Şu.
Değiş.
Şu.
Değiş.
Şu.
Değiş abi, değiş. Heh, tamam.
Nasıl yani? Yeşil oldu gene.
Nasıl ya? Ben de mavi. Ha tam şu an turuncu oldu.
Bu.
Değiş abi.
Bu mu?
Yok, değiş. Değiş.
Bu.
Değiş. Değiş.
Renk kalmadı oğlum, seç.
Heh. Tamam.
Birini. Şu mu? Şu.
Yok abi, geri gel.
Bu.
İleri.
Bu.
İleri.
Bu.
İleri.
Bu.
İleri.
Bu.
Abi sen nereye gidiyorsun ya? Yeşil mavi arası bir renk vardı orada.
Yeşil mavi arası renk nasıl olabilir?
Hah, geri.
Bu. Bu.
Hah, mavi. Mavi değil mi? Ama yine gitti ya.
Evet. Bu mu? Oğlum başka yok. Bu var sadece. Bunu diyorsun sen.
E, değiş.
Bu.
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 Başka bir şey yapılacak mıydı?
Değiş.
Lan başka renk kalmadı.
Ee, hayır.
<laughs>
Tamamdır.
Gösterdiklerim hepsi bu kadardı ya.
Polis doğru oldu.
Abi yok yok, mavi tarzı hani.
Ş- Burası size emanet. Ben bir e, milleti
Değiş.
Mavi tarzı. Mavi mi istiyorsun
yönlendirmeye gidiyorum.
Değiş.
turuncu mu?
Değiş.
Bir de benim diğer aracı temizlersiniz.
Değiş. Değiş.
Rengi akmış yani.
Yok abi, hani şu yeşille mavi arası olan bir ton var. Ona ne diyorlar ya? Krom krom.
Ben bunu bir süre alayım, geliyorum hemen.
Krom mu? Ya
Tabii.
Heh, krom.
krom desene ya.
Vallahi.
Sen demiyorsun ki baştan.
Ama yeşilin olduğu katalogda abi.
What the fuck? Sedef mi istiyorsun sen? Sedef mi? Onu söyle.
Aynen.
Şöyle.
Yok abi, geç.
Arabaya bin daha net görürsün. Arabaya bin daha net görürsün.
Geç. Geç abi. Geç abi. Geç.
Böyle bir şey.
<laughs> Yok.
Şu.
Yok abi. Abi krom, şeye gelsene. Normal renk krom.
Normal renk krom hemen.
Heh. Ay krom demişim. Normal renk yeşil.
Şu an yeşilde zaten. Yeşilin rengi mi değilsin? Ana rengi yeşil.
Heh, tamam bu abi, bu tamam. Aradığım araç bu.
Tamam bu mu?
Bu direkt bu. Şu anki hali.
Tamam zaten öyleydi zaten. Tablette gözükmüyor. Yok.
Geç.
Tamam yok.
Abi şey yap. Korna.
Korna mı?
He.
Ee, nasıl bir şey olsun? Palyaço olsun mu?
Abi palyaço derken bir gün bir palyaço varmış. Herkesi güldürürmüş.
Evet.
Doktora gitmiş. Doktor demiş.
Evet.
O palyaçoyu bul, o güldürür. O palyaço mu abi? Oysa yap. Bas bakayım.
Ha şu.
Yok abi, bu ne ya? Çoluk çocuk şamına koyacağım şimdi.
Şu.
Geç abi. Ha, yılbaşı geliyor gerçi, o da mantıklı da. Geç abi. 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 Abicim geçsene, hepsi aynı.
Bu.
Heh tamam. Ya bir geri gel.
Tamam. Tam bunu diyorsun işte.
Yok bir geri gel sen yine abi. Bir geri.
Tamam geleyim. Tamam tamam geliyorum.
Bir geri bir bir.
Tamam geldim.
Bir geri gel abi. Bir ileri. Tamam, bunun ortasını bul abi şimdi.
Bunun ortası şu.
Heh, mantıklı. Güzel abi.
Tamam.
Tamam bu.
Tamam seçtim.
Bir daha camları film.
Yok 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 yok. Hı.
Nasıl yok abi ya?
Hı. Olmuyor. Tekerlek var.
Ha?
Tamam. Tekerlek nasıl bir şey olsun? Lüks olsun mu?
Sakin.
Araç yerinde duramıyor he. Sakin lan.
Beş bakayım abi.
Lüks mü olsun? Lüks bir şeyler.
Abi lüks değil de zengin züppe.
Ha. Tamam tamam. Zengin.
Oğlum bu araç hala bitmedi mi amına koyayım?
Hı.
Yok. Rengi değişiyoruz abi.
Yok yok.
Değiş abi. Şey taksana abi. O Furat lastiği tak, ben bunda daha çıkayım. Geç abi. Geç, geç. Geç.
Araç sizin mi?
Geç.
Bu mu?
Geç. Geç.
Araç sizin mi?
Geç.
Renk.
Geç. Geç.
Çıkartayım mı şöyle?
Geç.
Aa bak bu güzel oldu.
Geç. Bakayım.
Tırtıklar da var.
Oy, tamam abi bu. Bir daha farları da bir neon tak.
Tam bu. Tamam, farlarını takalım.
Ee, bu aracın değil, diğer aracın.
Rengi değişecek mi bir dakika? Değişiyor mu bakalım ilk baş.
Oy, oy rengi değişiyor.
Tekerlek rengi.
Ha yok, kırmızı yanıyormuş.
Değişiyor değişiyor. Yeşil mi yapayım?
Hop, ağır ol. Araç abi bağırıyor, at gibi kişniyor ya maşallah.
Aynen aynen.
Allah sahibine başlasın, sahibi de benim bu saatten sonra.
Uf. Böyle böyle nasıl?
Eyvallah. Ne kadar abi borcumuz, o abiye vereyim ben. Veya sana.
Ya bin ver yeter, bana ver.
Bin abi. Vallahi üstümde. İsim ne abi? Ha böyle.
Ha.
Al abi.
Tamam. Teşekkürler. S V J teşekkürler. See you.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Amına koyayım, bir saat uğraştırdık biliyor musun adamı bir de. Ama şu üstü açık da açıksa var ya.
Ee, dostum, e, senin hakkında şikayet var.
elli bin, iki bin şey yapabiliriz.
Benim hakkımda ne şikayet olabilir ki?
İndirim yapabiliriz.
Çok bağırıp çağırıyormuşsun insanlara.
Ben daha sabahtan beri aynı bu mekanikteyim.
Hı hı.
Başka bir yere gitmedim. De yine siz bilirsiniz.
Hmm. Tamamdır, sıkıntı yok dostum. İyi günler.
E bana niye iftira attınız? Alayım beş yüz dolar. Şşş, hop ağır ol. Hoppala beyler, çar on numara oldu bak. Tipi kes. Uh, hey, what's up man? Uh, bomb, uh, hey, uh, go to Taksim, Taksim bomb. Uh, Aa bro, Taksim Taksim. Taksim'e nereden girebiliriz bom? Taksim. Aga, yabancı sunucu olduğu için pingimiz iki yüz yirmi üç. Farklı serverdan bağlanıyoruz misali. Oh man, E M S car go to çalmak. <laughs> Ananı sikeyim ya. Vallahi günün birinde böyle bir şey yapacağım. Burada da E M S'e rol paslayacağım aklıma hiç gelmezdi. Hey bro, you şakacı? Hey bro, bro, bro. Hey bro.
Yo, bro.
Uh, go to Taksim.
What?
Taksim, Taksim.
Taxi?
Orospu çocuğu, Taksim'in yerini söylesene, ananı mı sikeceğiz ha? Taksim, Taksim, bro.
Huh?
Uh, go to uh, taxi and go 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 go.
What?
Uh, yüz metre sonra sağa dön. Hey bro.
What are you speaking, bro?
Uh, bro, do you speak English?
Not really.
Bro, please speak English. Yoksa ananı sikeceğim bu gece.
Where, where, where are you from, bro?
Uh, bro, I am from England.
Huh?
Aa, ne oldu ya, beğenemedin mi orospu evladı?
Why you use E M S car, bro?
Uh, bro, you dangerous? Uh, car and araçtan atladın yarrağı yiyerek.
Bro, follow me, bro.
Ha, admin mi çağırdın orospu oğlu?
Hello, bro.
Hey bro.
Hello, bro.
Hey, what's up?
Yeah. What's up? Yeah, what's up?
Where are you from, bro?
Dia ngomong apa aja?
I am from Indonesia. How about you?
You, you dangerous?
No, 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 no.
No, bro, no, no. We are police.
Pistol?
No, no.
Police?
Yeah, yeah, yeah.
Yes.
I'm a police.
Uh, sheriff, chef, commander?
Yeah. Is that a problem? Uh, no, no, no. I am the commandant.
No problem. No problem da problem varsa problem de vardır amına kodumunun çocuğu. Hayırdır?
Apa sih?
Bro.
Yes.
Yeah, yeah, yeah.
I am from England. Where are you from?
England?
Orospu oğlu. Bro, repeat after me.
Maybe.
Benim
Ah, denim.
anamı
Anama.
Türkler
TÜRKLER.
siksin. <laughs> Estağfurullah. <laughs>
Estağfirullah.